No, bu bölüm bayağıdır oynamıyorduk. Bak bak o şerefsiz de bana avcı uçak bıraktı buraya. Güzel, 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 güzel. Oha. Kaç bin vurdu oğlum o Graf Spee'ye? Neredeyse yedi bin vurdu. Şuralarda bir yerde Amagi var. Evet, Amagi gözüktü. Uzaktan uzaktan çaktırmadan gidiyor. Oo, Normandiya'da varmış. Baltimore'da varmış. Yavaş. Oğlum burada gemi yoktu lan. Nereden çıktı bu kadar gemi? Baltimore şerefsizine bak. Of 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 of. Çok güzel. Üçünü de yedi. Şuradan da bir iki tane yese güzel. Oo, üç tane yedi. Çok güzel, harika. Şu ortadan gelen bir psikopat var mı? Onu da bir tespit edelim.
Aha. Uçak savarları da zayıfmış, en sevdiğim. Ama çok az vurduk, çok az vurduk. Hadi bir daha. Evet. Şimdi güzel. Geri zekalı, geri zekalı arkadaşım. Lan dağlara çarpacaksınız. Bak bak o da bu tarafa dönmüş. Allemedim kallemedim girecek bu. Ortadan illa girecek bu. Çok güzel. Ben ona vurdum. Geri kalanı sen hallet. Bu taraf çok uzak ya. Ben şuraya bir ufak bir destek daha atayım. Oraya bir de avcı uçak bırakalım. Aha, iki tane uçak gemisi varmış oyunda. Lan ben de diyorum bu torpido uçakları ne bu kadar havada? Queen Elizabeth'e doğru bir gidelim bakalım. Güzel bir yere bıraktık avcı uçakları. İnşallah etkili olurlar. Bu gitmiyor mu lan bu gemi? Aha, yeni çalıştırmış motorları beyefendi. En kötü bir tanesini yer diye düşündüm. Vay, yılan gibi sıyrıldı aradan.
Aha, üçüncü gemiyi de kaybettik. Hadi çocuklar ya. Çok güzel başladım oyuna. Lütfen lütfen sıçmayın yani. Çakala bak, buradan geliyor. Uçak gemisi avlayacak aklı sıra. Bir tane vurduk da o da delmedi. Çok güzel boylamasına yakaladık. Abi nasıl olur ya? Nasıl olur ya? Bu çakal oradan bana doğru geliyor. Ben şöyle bir ufaktan bir topuk yapayım. Bir de torpido uçaklarımızla onlara bir hoş geldin diyelim. Hadi lan takım, yakaladık çocukları hadi. Zaten orada iyi bir hasar verirsem şu torpido uçaklarıyla maçı çevirme şansımız çok yüksek. O onlardan kurtardı ama bu üç taneden en az bir tanesini yiyecekler. iki üç. O üçünü de yediler. Çok güzel. Çok güzel. Hadi ya, orada son anda iki gemi öne geçtiler. Baltimore'ları battı mı? Çok güzel, harika. O zaman şu Amagi'ye biz de bir salça olalım. E, yangın çıkarsaydı iyiydi be.
Bizim ikinci uçak gemisi ne halt ediyor onu da anlamadım gerçi. Adamlar bayağı bitirdi işi ve ben de uçak gemisiyle kendi puanımın rekoruna doğru gidiyorum. üç gemi kaldık sadece ya. Çok kötü. Çok kötü oldu. Abi sizi nasıl batırdı adamlar orada? Yani iki tane z- uçak gemisi, bir tane zırhlı var orada ya. Nasıl bitirdi o adamlar sizi orada ya? Abi şu Amagi'yi vurup bir tane de kill alalım da. Bak bak bak, şerefsiz torpidoları yememek için nasıl manevra yapıyor. Oğlum ben yedireceğim o torpidoları sana.
Autopilot mode enabled.
Ulan oyun gitti zaten. Oyunu verdik zaten. O uçaklar benim uçağa bir iş yapamaz da. Şu Amagi'yi patlatacağım yalnız.
Ha, ama öteki uçak gemisi patlatmış zaten. Güzel. Çok güzel. on üç tane torpido yapıştırmışım lan. O son torpidoyu yedi galiba. Çünkü yetmiş bin küsürdü benim puanım. Son torpidoyu yediği için ha, bir Alabama'mız eksikti. Alabama da hayvan gibi sıkar şimdi. Hadi. Güzel. Oha, uçakların hepsini bitirmiş. Bak bak şerefsize bak, iki tane torpido gönderdi benim uçak gemime. Ben de senin uçak gemine iki tane torpidoyu gönderirdim ama maalesef ve maalesef o kadar vaktimiz yok. Ama şurada Queen Elizabeth'e daha rahat bir şekilde gidebilirim. Ötekiler biraz uzak kaldı.
Destination reached. Autopilot mode disabled. Autopilot mode enabled.
Torpidoları salladı. Bizim uçak gemisi yiyecek o torpidoları. Ama ben de buna üç tane torpidoyu yapıştırırsam hadi iki tanesinden kurtuldu. Şey bir tanesinden kurtuldu ama ikisini yedi. Burada da en kötü bir tanesini yer diye düşünüyorum. İkisini bile yiyebilir. Hop güm. Hop bir tane daha. Çok güzel. Harika. Hayvan gibi iki tane uçak gemisiyle üstüme saldırıyorlar. Oha, yüz bin yaptım ilk defa. Hadi çocuklar. Çok güzel. Şuna bir tane daha koyabilirsem yüz bini geçtik. Uçak gemisiyle bugüne kadarki en iyi puanımı yaptım. Hadi. Çat. Hadi bir tane daha. Ama şunlara da alayım, şunlara.
Ah ah ah, yetişmedi. Neyse öldük. yüz sekiz bin dört yüz seksen dokuz harika. Bir de kazansaydık şu maçı var ya. Vallahi billahi çok deli, çok manyak bir puan alırdık. Yani bizi altı ay götürdü o puan. Hayvan gibi oynadık yani, yüz sekiz bin vurdum. Bak şimdi buna dalıyorlar, buna salça oldular. Hadi bitse de gitsek. Çok güzel maç oldu. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Harika maç oldu. Eğer kazansaydık var ya, burada puanlar havada uçuşacaktı yani, müthiş olacaktı. on yedi tane torpido yapıştırmışım. Aynen ilk <laughs> siktir. İlk üçteyim ama sadece iki puan fark var lan aramızda. Vallahi ikinci olmama, ikinci olmama sadece iki puan fark varmış arada.